Yes be arkadaşlar, sonunda yeni ev aldım. Şu eve bakın arkadaşlar, mükemmel bir ev aldım ve üstüne mükemmel bir araba çektim. Ve yanında da arkadaşlar ufak tefek böyle bakkala falan gitmek için A T V'm var. Ulan var ya arkadaşlar, benden mutlusu yok ya. Şu arabanın güzelliğine bakın. Bir dakika, hatta benim şöyle, oh, arabanın içi bile güzel kokuyor he. Arkadaşlar hatta gidelim lan, bir dakika şöyle bir gitmek istiyorum. Ulan vallahi arkadaşlar arabayı sürmesi çok zevkli, kullanması çok zevkli. Vallahi araba muhteşem arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Neyse yeter bu kadar gezmece. Vallahi arkadaşlar drift falan da attık. Şöyle hemen arkadaşlar garajımıza gidelim ve yeniden park edelim. Ulan vallahi arkadaşlar harbiden hayatımda çok mutlu, bu kadar mutlu olmamıştım harbiden. Bir dakika arkadaşlar, şimdi düzgün park edeceğiz de ulan kırdık ya, neyse hiç problem yok arkadaşlar. Şöyle güzel güzel yerleştiriyoruz. Evet, elimin ayarı birazcık kaçtı ama hiç problem yok, tamamdır. Şunu da şöyle hemen koyalım. Şunu da kıracağız arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar muhteşem bir arabam var. Bir de burada da A T V'm var işte, böyle güzel güzel bir A T V yani. Şimdi arkadaşlar size evin içini falan göstereyim. Harbiden mükemmel ya. Şimdi arkadaşlar bir şöyle gidelim ve lan bir dakika, zile kim çaldı, şöyle bir bakalım. Ve kim o? Merhabalar. Ee, ulan acaba yeni komşularım falan mı çaldı? Merhabalar. Ulan arkadaşlar çocuklar bana zile bas kaç falan mı yapıyor? Neyse neyse arkadaşlar sinirlenmeyeceğim. Vallahi çok mutluyum. Şu anda huzurumu kimse bozamaz ya. Vallahi arkadaşlar bakın arabam burada, evim burada, bakın mükemmel ya. Şu bilgisayarıma bakın, bak mavi mavi masmavi, koltuğum boncuk mavi. Bilgisayarımı bir gördüm aşık oldum. Ulan vallahi arkadaşlar mükemmel eşyalarım var. Bakın burada da yepyeşil bir yatağım var ya, tam benimle uyumlu. Bakın benim üstümdeki de arkadaşlar böyle bir desenli ve yataktaki de aynı desenli. Vallahi arkadaşlar desenler falan bile uyuşuyor. Burada da gamer bilgisayarımız var. Harbiden bu da bayağı iyi. Bakın arkadaşlar daha bitmedi evim, daha bitmedi. Daha bunun üst katı bile var. Şimdi arkadaşlar buradan giriyoruz çıkıyoruz. İşte burada arkadaşlar örsümüz var, fırınımız, maden fırınımız ve iksir tezgahımız var. Ve arkadaşlar burada ağaç var, Noel ağacı bu. Ama şu an arkadaşlar ihtiyacım yok diye buraya attım, gayet de güzel duruyor ağaç yani. Evet bakın burada da arkadaşlar çiviye bir şey sabitledim ve bunun arkasına şöyle bir balon taktım ve buradan gelen rüzgarla bu uçuyor. Vallahi arkadaşlar harbiden mükemmel ya, harbiden mükemmel. Vallahi arkadaşlar gerçi biz ağacın tepesinde ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir inelim şurada. Lan ne oluyor lan burada? Lan evime ateşi veriyorlar. Gel lan buraya velet, gel buraya. Gel lan buraya gel oğlum. Seni var ya bir elimi geçirsem lan ben senin diğer komşularına benzemem ha. Bak bak nasıl koşuyor arkadaşlar, şuna bakın. Arkadaşlar bak gidiyor, bak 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 şu tipe bakın. Arkadaşlar valla melek yüzü şeytan diyeceğim. Yüzü de yok arkadaşlar, maskemi takmış ne yapmışsa. Ulan evimi aleve verecekti, daha yeni taşındık lan buraya. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar böyle bir mahalleye taşınacağımı bilseydim harbiden taşınmazdım ya. Bir dakika şu araba da arkadaşlar yamuk olmuş, vallahi sinirimi bozdu. Neyse şunu da şöyle bir geri koyayım. Vallahi arkadaşlar kimlerle uğraşıyoruz ya. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir düzgün park edelim de vallahi sonra bu çocuklar taş maş atar arabaya, bir şey olur. Şöyle düzgün bir şekilde garajımızın içine sokalım ve kapısını da şöyle bir kapatalım. Arkadaşlar kaputu açayım, tamamdır. Motor da çok iyi sağlam.
Evet arkadaşlar şuna bir bakın. Hani bu araba vallahi cennetlik ya. Şuna bakın, şuralarda arkadaşlar bazılar taktım. Evet güzel güzel. Şu anda arkadaşlar zilime basılıp kaçması ve evimin yakılması dışında hiçbir sorunumuz yok. Evet birazcık sorunumuz olabilir ama arkadaşlar onu da mini güvenlik önlemleriyle arkadaşlar kapatabiliriz. Mesela örneğin silahlanmak gibi. Arkadaşlar gideceğim ve minik bir tabanca olacağım ve bu sayede çocukları arkadaşlar havaya sıkarak korkutabilirim. Havaya arkadaşlar bir el ateş edince onlar korkar kaçar diye düşünüyorum. Hadi bakalım şimdi gideceğim ve silah alacağım. Umarım arkadaşlar güzel minik bir silah alabilirim ya. Ya arkadaşlar silah alacağım diye gittim. Dediler ki sana bunu veririz. Ulan bu ne, dart arkadaşlar, dart atıyor ya resmen. Allah'ım ya Rabbim şuna bakın. Oo zehirliyor falan da. Ulan arkadaşlar ruhsatım yok diye bana silah vermediler. Ulan zaten ruhsatsız silah mı taşınır ya abi. Bana geldiler dediler ki çocuklarla bunu korkutursun çocuğu. Çocuğu ne? İşte elime bir tane bambu sıkıştırdılar. Vallahi bunu kullanacağız mecbur ya. Bir dakika. O zaman arkadaşlar eğim çalışmalarına başlayalım değil mi? Bir hedef falan koyalım bahçeye ve onlarla beraber arkadaşlar birazcık hedef çalışalım ve eğimimiz daha güçlensin. O çocuğu yakaladığım anda var ya <laughs> pu yapacağım şöyle bir tane atacağım kafasına. Vallahi arkadaşlar can acıtıyor ama öldürmüyor. Tam benim istediğim gibi. Yeah, oh yeah. Sadece korkutma amaçlı kullanacağım bunu. Vallahi mükemmel. Arkadaşlar şimdi hedef bloklarımız aşağıda, o yüzden aşağı gitmemiz lazım. <gasps> Ödüm koptu, sinek varmış. Allah'ım arkadaşlar bir dakika, sineğe çalışır mı bu? Anam sineğe de çalıştı. Oğlum arkadaşlar kapıyı bir açtım, kafamda sinek. Vallahi arkadaşlar ödümü kopardı. Evet hedef bloklarını arkadaşlar buraya saklamıştım alacağım diye. Tamamdır. Bir dakika, bir tanesini almayı unuttuk. Tamam şunu almayı unutmuşuz. Tamamdır. Arkadaşlar vallahi var ya bu mükemmel olacak. Tamam bir tanesini şuraya koyuyorum arkadaşlar. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya koyacağım ve arkadaşlar bir tanesini de tam olarak buraya koyacağım. Bence gayet güzel yerleştirdik. Hadi o zaman atışlarımıza başlayalım adamım. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu atacağız ve arkadaşlar Allah tam isabet. Harbiden tam isabet arkadaşlar. Şimdi buraya atacağız. Of bu da tam isabet. Buraya geliyor geliyor geliyor. Buraya da şöyle arkadaşlar çektim bunu, tekrardan üfledim. Po! Bunu da arkadaşlar düzgün attık. Vallahi arkadaşlar var ya bunda bizden iyisi yok. Artık o çocuklar var ya kapımın önünden bile geçemeyecek. Oh yeah. Arkadaşlar şu an o çocuk gelse var ya. Aha gel lan buraya velet. Gel lan. Aa bak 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 arkadaşlar kaçıyor. Hadi yürü bakayım, ne oluyor lan? Bir dakika ne oluyor? Arkadaşlar silah silah var. Ulan bunda silah var. Lan aa ne yapıyor ne yapıyor? Bak bak arkadaşlar bir dakika. Ulan benim de tüf tüfüm var. Gel lan buraya. Gel oğlum gel buraya. Arkadaşlar isabet ettirebilirsem Allah'tan vallahi hiç hasar yemiyorum. Aa aa öleceğim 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 bir dakika. Aa, bak bak arkadaşlar ne biçim sıkıyor. Gel lan gel oğlum hadi yiyorsa bak canım doldu. Aa, aa arkadaşlar arkadaşlar aa, aa!
Arkadaşlar evin içine girmem lazım. Hayvan gibi ateş ediyor. Arkadaşlar lan ben ne yapacağım? Vallahi hiç güvende değilim burada. Allah arkadaşlar umarım gelmez diyecektim. Ne oluyor? Lan camlar kırılıyor. Allah kahretmesin. Bir dakika, ne oluyor lan? Nereden geldi o sesler? Aa! Aa! Bir dakika arkadaşlar, bütün camlar kırılıyor. Lan aa! Oradaymış. Oradaymış. Bir dakika, tüf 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 gel lan. Aha vurdum. Vallahi vurdum arkadaşlar. Bir dakika. Aa bak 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 arkadaşlar hasar yiyor. O ne lan? Verede bak. Bir dakika arkadaşlar. Şuna bak, gel lan buraya gel. Arkadaşlar ne yapıyor ya, görüyorsunuz mu? Aa! Aa öleceğim. Bir buçuk kalbim var. Bir dakika arkadaşlar, içeri gitmem lazım. Hala hatta üst kata çıkayım. Bir dakika, bir buçuk kalbim var. Vallahi arkadaşlar şöyle kapat kapıları, kapat kapat kapat. Allah! Ne yapacağım ben ya? Arkadaşlar nerede? Bak hala sıkıyor, bak bak. Arkadaşlar Allah tüf tüf. Ulan bana da arkadaşlar bunu verdiler de ruhsatsız falan. Bakın velede neler vermişler, bana ne veriyorlar ya. Bak bak arkadaşlar evin içinden geçti ya. Lan Allah Allah arkadaşlar bak labubuyu bırakmış. Kapıya labubu bırakmış. Ulan velet. Bir dakika oğlum, göstereceğim ben sana. Göstermeyeceğim lan sana merhamet. Al lan bunu. Bir dakika arkadaşlar, buradan tutturabilir miyim şöyle? Arkadaşlar deniyorum ama aa tutturamıyorum. Çok çok bayağı isabetli gitmem lazım. Ama harbiden tutturamıyorum. Bak bak orada arkadaşlar herhalde. Ulan gitti ya, gitti ya. Ulan arkadaşlar bak bak hala sıkıyor. Lan bu silah ne? Silah düşürmüş enayi. Arkadaşlar gitmiş silah düşürmüş, bir de kapıma labubu bırakmış. Ulan bu ne ya? Abi niye benim kapıma labubu bırakıyorsun ki? Ya arkadaşlar vallahi anlamıyorum. Evimin de içine etti resmen. Ben bu evi nasıl onarayım ya? Vallahi arkadaşlar bir dakika. Neyse şu eşyaları bir şuraya koyayım da sonra delil olarak kullanırız arkadaşlar. Vallahi bir şeyler yaparız. Bir dakika. Şimdi onun kaçtığı yere doğru şöyle bir gideceğim. Arkadaşlar belki orada bir şey vardır. Arkadaşlar vallahi şu sol tarafa falan doğru gitmişti. O yüzden ben de oraya gideceğim. Arkadaşlar umarım yakalarım. Harbiden var ya, onu yakalamak istiyorum. Ulan yakalamak istiyorum. Gerçi nereye doğru gittiğimi de bilmiyorum da. Allah! Lan ne oluyor? Arkadaşlar Allah, Allah'ın belası nereye düşürdün bizi? Arkadaşlar şu tuzağa bakın. Harbiden buraya geleceğim nasıl tahmin ettin ya? Ulan velet. Ulan ben nasıl çıkartacağım buradan arabayı? Allah kahretmesin. Arabaya düştüğü yere bakın. Ulan demek ki arkadaşlar buraya bilerek öyle bir delik açtı. Bilerek buraya doğru kaçtı. Ulan biliyordum lan. Harbiden var ya bu çocuk harbiden arkadaşlar benden daha kurnaz. Bakın buradan bakınca hiçbir şey yok. Ama buradan gidince şöyle düşüyorsun ya resmen. Şimdi arkadaşlar biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? Harbiden bu kadar şey yaptığı gibi yetmediği gibi bir de arkadaşlar üstüne gideceğiz. Bu arabayı buradan çıkartmaya çalışacağız. Allah kahretmesin seni ya. Bir dakika şimdi arkadaşlar bunu nasıl çıkarabiliriz? Şimdi şöyle bir merdiven yapmamız lazım buraya. Şöyle biraz daha şöyle arkadaşlar dikleme yapalım. Oo arkadaşlar harbiden güzel oluyor. Ya ne güzel olması. Ben de kendimi avutmaya çalışıyorum.
Ulan harbiden çok kötü oluyor. Umarım böyle kötü olmaz devamı. Şöyle arkadaşlar düzgün yapalım da. Vallahi bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Veletlere bakın ya. Ulan belki de velet değildir arkadaşlar, bilmiyorum. Mesela arkadaşlar kısa boylu bir adam da olabilir. Yani böyle hastalıkları var ya bazen cücelerin. Harbiden yoksa silah vermezler ya. Arkadaşlar araba çıkmıyor çıkmıyor, kaldı burada ya resmen. Bir dakika, ben bunu nasıl çıkartacağım buradan? Vallahi hiç bilmiyorum. Mecbur bir şekilde çıkartacağız ya. Arkadaşlar sonunda şu arabayı çıkartmayı başardım vallahi. Ulan arkadaşlar harbi sabır, harbiden sabır istiyor yani bu. Ulan var ya, bir de şu çocuk olmasa harbiden arkadaşlar hayatımız çok daha güzel olabilir yani. Ama kim onu bulursam, onu bulursam, onun yüzünü bulursam var ya harbiden çok kötü yapacağım arkadaşlar. Bakın silah milah da var yani. Ulan bende de bambu şeyi var arkadaşlar, üfleye üfleye saldırıyorum adama. Bakın evin camlarının resmen içinden geçti ya. Ben ne yapacağım bu camlarla? Yeni cam da almak çok pahalı. Ne yapacağım ya? Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok artık. Kum mu eriteceğiz, öyle mi cam yapacağız, yoksa A T V'yi mi satarız, ne yaparız bilmiyorum da. Harbiden arkadaşlar yatayım en iyisi, birazcık uyuyayım ben ya. Benim yatağım nerede? Aha burada. Aa, şöyle. Hatta bilgisayar mı oynasam? Bilgisayar oynayayım arkadaşlar. Yes, bilgisayar. Beni tek mutlu eden şey bilgisayar, bilgisayar. Şöyle Az, kapı çal.
Ahmet!
Ne oluyor? Bu bir dakika arkadaşlar, neredesin?
Aç lan. Aç lan kapıyı.
Nerede bu? Lan lan lan.
Aa!
Lan pardon, ee, şey ben seni şey sandım ki o adam e, siyah bir çocuk geliyor da benim evime sürekli şey, evin halinden görmüşsündür.
Ne? Ne adam?
Birazcık rahatsız ediyor bizi. Evet.
Ya başka bahane bulamadım mı ya?
Ya
<laughs> Cam taktıracak parası da yok.
lan param yok.
<clears throat> Öyle öyle Ahmet, öyledir öyledir.
Param yok, ne yapayım?
Oha!
Ne?
Ara, aradığım A T V.
Lan yürü git.
Çok güzel.
Lan oğlum abi.
Bir test, bir, bir test sürüşüne çıkabilir miyim?
Tamam çık da arkana ben oturayım bari.
Bakayım.
Hadi otur. Otur arkana otur.
Oo.
Hadi çık lan, hadi çık. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar ya. Bir dakika, oo bakın ne güzel sürüyor valla, bayağı da yakıştı he abime. Arkadaşlar ben bunu var ya bir kakalarım buna. Oo vallahi çok iyi olur. Oo bayağı yakıştı bak, çok hızlı he, bayağı hızlı. Oo.
Allah, ah, ah, Allah.
Lan ne yaptın? Lan.
Oh, Allah Ahmet. Oh tamam çıktı.
Oğlum ne yaptın?
Allah.
A T V'yi patlattın. Allah belanı vermesin.
<laughs> Yok yok, duruyor bunlar, duruyor. Heh.
Lan bu ne? Ulan ben ne yapayım bunları? Al şunları. Bana A T V'min parasını öde. A T V'min parasını öde.
Ya param yok.
Parasını öde.
<laughs> Ee, bir dakika.
Parasını öde. Parasını öde.
<gasps> Arkana bak, arkana bak.
Puh, üfletirim seni.
Aa!
Üfletirim. Gel buraya. Gel buraya. Puh.
Aa!
Puh. Dur.
Tamam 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 tamam.
Ödeyeceksin. Ödeyeceksin. Ödeyeceksin.
Ama bana bir şey gelmedi ki.
Ney? Bak şimdi A T V'nin parası.
Oh, a, a, arabayı ver, arabayı ver, arabayı ver, arabayı ver, arabayı ver.
Oha, dur dur dur. Araba olmaz. Araba olmaz. Araba olmaz.
E, neyse, hayır.
Gel buraya. Dur, araba olmaz. A T V'min parasını öde, sonra arabayı satayım.
Hmm, dur, şöyle bir anlaşma yapalım.
<clears throat> He.
Sana motor, E, benzin.
He. Bu. He.
Bu, bu ne işte ne? Bu ve otuz iki tane zümrüt.
Tamam.
Bu araba çok güzel. Mua, benim olacak.
otuz iki zümrüte anca bunun motorunu alıyorsun. Bana daha farklı bir teklif ver. Kafanı kırarım senin.
Lan Murat yüz otuz birin motoru takmış. <laughs>
Oğlum param yok. Ne öyle diyor? Ee.
Tamam al hadi. Hadi.
Oğlum bu ne?
Hadi. O araba
Sadaka mı veriyorsun? Oğlum in şuradan. Bak kontak bende zaten, çalışamazsın.
çalışmıyor.
Kontak bende.
Ya. Tam bir test sürücüne çıkayım.
Gel şuraya. A T V'min parasını ver.
Ama
A T V'min parasını ver.
ne kadar?
yüz emerald.
Ne?
yüz emerald. <laughs> A T V o kadar. Al şunları da.
Oğlum iki tane bu arabadan alırım. Ne o?
Tamam. Tamam, bunları bana ver. otuz şey e, altmış dört zümrüt.
Yok. Yok. Satarım bunu ben pazarda.
Tamam, o zaman yüz.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Yo, daha geçmiyorum. Ya ne yapayım, benim de bu kadar evimi patlattın ya. Belki de evde yangın çıktı.
Tamam gel. Elini uzat.
Belki de yangın çıktı. Tamam bekle. Çok iyi bir teklifim var sana.
Yok yok. Söndürdüm.
Bekle. Çok iyi bir teklifim var.
Tamam.
Arkadaşlar buna bu Labubu da çok seviyor. Labubu'yu da artık verebilir miyiz acaba? Bir dakika, neredeydi Labubu? Oğlum sen evimde. Çık sana dışarı.
Pardon pardon pardon.
Nerede? Ulan arkadaşlar bir dakika, telefonum da burada da. Lan Labubum nerede? Allah'ım arkadaşlar Labubu yok.
Öf.
Telefon. Bak telefon vereceğim. Senin telefonun eskimişti değil mi? Bak iPhone on beş Pro Max al bunu. Tamam.
Ağaç kardeş.
Olur mu? Bak a, ne?
Ağaç kardeş. Ben de senin gibi oldum burada. Bekleye bekleye. Oh, Ahmet gelmişsin.
Oğlum geldim geldim. Enayi bak bak al şunu, ayıl bir ayıl.
Aa!
Şimdi bak.
Atma lan şunu.
Dur bir dur, tamam bak. Telefon attım sana. Üstüne bir de bunu verdim. Üstüne bir de bir zümrüt veriyorum.
Alo, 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 alo. Allah. <laughs> Telefon işte.
Oğlum Allah'ım her şeyimi de kırma be.
<laughs>
Allah'ım gel şuraya, gel şuraya, paramı ver.
Geldim.
Yürü git buradan. Tamam yüz zümrüt para bununla beraber.
Yüz zümrüt mü? Oğlum. Oha.
Bak yemiyorum oğlum, yemiyorum yemiyorum.
Ee, tamam, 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 tamam.
Allah'ım yarabbim yemiyorum. Hadi hadi paramı ver, paramı ver.
Neyse, yüz zümrüt çok. Elini uzat, elini uzat.
Heh, heh, al.
Yüz bir oldu, bitti.
Hayırlı olsun yüz bir zümrüt. Arkadaşlar bunda harbi mallık var. yüz bir zümrüt hayırlı olsun. Ver geri kalanları da.
Bir dakika.
Oo konfeti şak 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 şak. Oo harbiden arkadaşlar bunlarla camda alırız, A T V'de alırız. Çok iyi.
Al, al, al.
Tamam.
Bak çok biraz eksik verdim. Sen halledersin. Hadi görüşürüz.
Tamam. Tamam. Allah arkadaşlar gitti yüz yirmi sekiz zümrüt verdi, bir de eksik verdim diyor. Ulan harbiden arkadaşlar bu kadar mal arkadaşlarım olduğu için çok şanslıyım. Bu arada arkadaşlar bunun da kanalı var. Harbiden onda eğlenceli içerikleri var. Bakabilirsiniz açıklamadan. O da garip garip şeyler yapıyor benim gibi. Neyse arkadaşlar valla yüz yirmi sekiz zümrütümüz oldu.
Şimdi bu zümrütlerle arkadaşlar gideceğiz, evimize koruma eşyaları alacağız. Bir de üstüne arkadaşlar kırılmayan cam alacağız. Bir de üstüne her şeyi alacağız. Çok güzel. Hadi arkadaşlar ben o zaman alıp geliyorum. Vallahi paramın yettiği kadar şey almaya çalışacağım. Ulan buna gene düşüyorduk da vallahi artık ezberledik ya yerine, Allah'tan yani düşmüyoruz. O zaman arkadaşlar ben hemen alıp geliyorum. Arkadaşlar düt düt. Vallahi açılın yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar, eski davullar, Turkish cowboylar. Ulan vallahi arkadaşlar harbiden mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar eşyaları bu sanayiden aldığım tırla beraber getirdim arkadaşlar. Bakın şöyle garip bir tır, güzel arabamız var. Vallahi bayağı dayanıklı. Şimdi arkadaşlar ilk iş olarak şurayı bir şöyle bir kapatacağım. Elektrikli çitler falan aldım arkadaşlar. Bu çitlere dokununca vallahi arkadaşlar elektrik çarpıyor. Şu anda arkadaşlar aktif edilmediği için çarpmıyor ama harbiden de çarpıyor yani. Şimdi şöyle güzel camlar aldım. Bu camları da koyacağım ve arkadaşlar o çocuk gelince onun işini bitireceğiz. Bu arada öyle bir silah aldım ki arkadaşlar şuna bakın. <clears throat> İzleyin şimdi. Bakın tak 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 tak. Şimdi arkadaşlar diyeceğiniz bu kadar parayı nasıl buldun, nasıl aldın? Bu arkadaşlar çitler bayağı ucuz ve cam da ucuz. Sadece arkadaşlar bu maliyetli birazcık. Şunu da arkadaşlar sanayiden bedavaya aldım, geri götürürüm herhalde. Herhalde. O anam lan bu ne? La bu var burada. Arkadaşlar bir dakika. Gene mi gelmiş lan bu velet? Ulan beni kafayı mı yedirecek lan bu bana? Arkadaşlar bir de bu oğlum arkadaşlar harbiden korkmaya başlıyor. Anam burada da var. Bir dakika oğlum bir sürü labubu koymuş ma. Lan bu ne? Arkadaşlar burada da var bir tane daha. Allah Allah, bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Niye evime labubu koyuyorsun ki sen yani? Sen zarara girmiş oluyorsun. Vallahi arkadaşlar bir dakika yukarı kata falan bakayım, burada var mıdır? İnşallah yoktur diyeceğim. Abi bu ne? Her renginden almış. Arkadaşlar harbiden vallahi ben bıktım bundan ya. Baksanıza bir sürü, ulan her renginden almış. Bir dakika arkadaşlar bir sürü bir sürü koymuş ya. Bir dakika benim bütün evi acayip iyi şekilde arkadaşlar korumam lazım. Çünkü bu harbiden başımıza bela açabilir. Silahımız da var çok şükür. Bayağı iyi bir silahımız var ama bilmiyorum arkadaşlar, yani her an bayağı hızlı bir şekilde eve dalabilir. Belki de şu anda evin içindedir desem. Yok değildir. Umarım değildir yani. Tamamdır arkadaşlar, şuraları falan da güzelce şekilde kapatalım. Her yeri kapatmaya özen gösteriyorum. Hiçbir yerde aralık kalmasın ya. O çocuğu evimin etrafında bile istemiyorum. Şöyle arkadaşlar şuralara da şöyle bir koyayım arkadaşlar, kimse giremesin. Gerçi ben de giremeyeceğim ama ulan içeri koyup sonra girseydim koysaydım daha iyi olurdu. Neyse şunları yere koyarız artık şöyle. Hmm, tamam arkadaşlar, şöyle buraları böyle yaptık. Buraların üstüne de şöyle koyalım. Arkadaşlar harbiden mükemmel olacak. Bakın yapmaya falan da başladık buraları böyle. Baya güvenlikli de oluyor. Harbiden kurtulacağız ya şunda, şu veletten sonunda. Bir dakika arkadaşlar, evin diğer yerlerini de şimdi bunlara ekleyelim de evin diğer yeri kaldı mı şöyle bir arkadaşlar bakalım, başka giriş olan bir yer var mı? Tamamdır arkadaşlar, no problem, yok giriş falan başka yerde. Şimdi bir de arkadaşlar şu Bahçenin etrafına falan koyacağım. Belki şuralara falan tırmanmaya çalışır. Umarım çalışmaz da yani belki çalışır diye şöyle hemen şuralara falan da koyacağım. Ulan her yer var ya o kadar güvenli olsun ki bir yere girdiği anda şöyle elektrik çarpsın ya. Harbiden. Şimdi arkadaşlar şu çitleri falan da şöyle bir yerleştirelim. Oo arkadaşlar harbiden güzel oluyor be. Harbiden güzel oluyor be. Şöyle şuraları da şöyle koyduk muydu? Şuraları da şöyle koyduk muydu? Tamam arkadaşlar harbiden güzel oldu. Vallahi evimiz şu anda bayağı bir korumalı. Şöyle şuraları da şöyle koyalım. Şuraları da şöyle koyalım. Harbiden var ya oğlum var ya çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi hatta burayı da şöyle bir kapatayım arkadaşlar. Alttan buraya geçiş yapacağız özel. Vallahi arkadaşlar artık aşağı kattan yukarı kata çıkmak için dışarıyı kullanmayacağız. İçerideki merdiveni kullanacağız. Şurada açayım şuralarda. Harbiden mükemmel olacak. Arkadaşlar merdiveni yapıp geldim. Gördüğünüz gibi var ya harbiden mükemmel bir merdiven oldu. Sadece şu camlar birazcık değişik ama hadi bunları da halledek be. Vallahi arkadaşlar bizim canımızdan önemli midir? Tamamdır, şuralarda şöyle hallettik. Şuraları da şöyle yapalım. Harbiden anam lan ne oluyor lan? Silah sesi geldi. Aa, silah sesi geliyor. Bir dakika arkadaşlar burada saklanacağım çünkü burası bayağı güvenli. Bakın şurada elektrikli teller falan da var. Nerede lan acaba arkadaşlar? Allah! Bazukayla patlattı. Çüş, bir dakika arkadaşlar gelir mi bir tane daha? Şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar bir dakika göremiyorum ya tam olarak bu arada. Lan keşke kamera koysaydık. Kamera koymayı da unuttuk ama. Aa, bir yer daha patladı. Bir yer daha patladı. Bir dakika arkadaşlar aşağıdan bakacağım da. Bak bak her yer patlıyor. Bir dakika arkadaşlar tam üst kat güvenli biraz daha. Oraya saklanabiliriz. Ulan arkadaşlar korkunun ecele faydası olmaz lan. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Savaşacağım lan. Bir dakika nerede o? Şimdi onun görmediği bir yerden çıkarsam daha iyi olur. Şimdi şöyle arka taraflarda şöyle bir dolaşalım. Ulan arkadaşlar nerede ki bu? Vallahi hiç göremedim ama bir dakika. Aa, bir dakika bana mı sıkıyor? Yok. Bu nereden sıkıyor oğlum? Arkadaşlar bir dakika. Aa, orada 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 tamam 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 tamam. Bir dakika arkadaşlar beni gördü mü o? Anam şöyle arkadaşlar birkaç tane sıkayım. Aha aha arkadaşlar bak bak kaçıyor bu, kaçıyor kaçıyor. Bir dakika arkadaşlar mermimi değiştirmem lazım. Gel lan buraya. Gel oğlum. Gel lan buraya arkadaşlar görüyorsunuz. Ulan bir tutturamadım. Arkadaşlar bir dakika mermi mermi. Allah. Ulan siperimiz de yok ya. Bir dakika arkadaşlar biraz daha üzerine gideceğim. Aa arkadaşlar öleceğim. Öleceğim, dört kalbim var. Bir dakika. Şöyle aa ölmüş. Ölmüş arkadaşlar, bir dakika partiküllerini gördüm. Yes be, ölmüş be. Ulan işte bu be. Bir dakika yankı parçacığı da burada arkadaşlar. Bu da bunun mermisi. Arkadaşlar evimiz paramparça oldu ama o çocuktan kurtulduğumuz için var ya şu anda gerçekten havalara uçuyorum. Yes be. Arkadaşlar vallahi sonunda kurtulduk. Ulan vallahi arkadaşlar illallah ettirdi ya. Baksanıza şu güvenlik önlemlerine. Harbiden evin bütün her yerini elektrikli çiple kapladım resmen. Bu da o çocuğa anca etti. Gülen vallahi arkadaşlar ulan bazukayla patlattı evi. Bazuka bazuka.
Vallahi arkadaşlar çok acımasız cani ya. Ulan bazukayla da patlatılır mı? Şuna bakın, evim harbiden darmadağın oldu. Benim araba da arkadaşlar oradan bana göz kırpıyor. Vallahi arkadaşlar olsun ama ya. Vallahi şu anda kurtulduğumuz için acayip sevindim. Bakın burada da arkadaşlar Abdurrezzak var, yılanımız bizim. O da arkadaşlar videoya like atın diyor. Hop, bu ne lan? Bir dakika. O, o bu ölmedi mi? Arkadaşlar bir dakika, nerede bu? Ulan ben harbiden hayal görmeye mi başladım yoksa siz de gördünüz mü? Bir yorumlarda yazın. Anam baba or baba. Arkadaşlar benim galiba birazcık psikolojim bozuldu. O zaman bu videonun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.